Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte klan başkentinde baskınlar yapacağız. Sonra da iki üç hesabımızdan başkentte yükseltmeler yapacağız. Bu arada on yedi burada klanından Mikail Kafesçi kardeşime bolca selam yolluyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Yorumlarda sizlere de selam yollamamı istiyorsanız belirtin arkadaşlar. Yeni bir konsept gibi bir şey olabilir. Her videoda böyle iki kişiye selam göndermek istiyorum. Ee, bu klanda da beni misafir eden bir kardeşim var. Ona buradan selamlar, saygılar. Normalde bugün Klan Savaş Ligi'nin birinci günü videosu gelecekti. Fakat ana klanımız şampiyon bir olduğu için arkadaşlar bildiğiniz gibi rakip arıyoruz. Abi on iki saat oldu, hala rakip bulamadık. Çıldırmak üzereyim. Onu da videonun ortasında sizlerle paylaşacağım. Şimdi baskınlarımızı bir gerçekleştirelim. Evet, dört tane saldırım var. Henüz bonusu da almadım. Balon Lagünü'yle başlamak istiyorum. Şöyle bir gözcülük yapalım. Ee, bu arada başkenti de yavaş yavaş dokuzuncu seviyeye atmaya başlayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bol bol savunmada yükselteceğiz. Güzel bir başkent videosu olacak. Zaten araya lig girdiği için bol bol lig videoları gelecek. Ufak bir internetimizde problem yaşıyoruz. Hızlıca çözüleceğine inanıyorum. Hemen balonla gününe bir bakalım. Evet, düzene baktığımızda aslında çok da farklı bir düzen değil arkadaşlar. Cehennem kuleleri birazcık dışarıda. Yani buraya ne gider şöyle bir baktığımızda üst tarafı binicilerle bir temizleyebiliriz. Şuradaki füze beni korkutuyor. Abi şu füze katliam ya, gerçekten katliam yaratıyor. Orduyu düzenleyelim. Zaten binici kombinasyonumuz varmış. Yıldırımlarla birlikte özellikle yorumlarda çok fazla yazdınız. Tekli cehennem kulelerini durdurmak adına kullanıyoruz. Normalde arkadaşlar ben kendi klanımızda baskın yapmıyorum şu an. Neden diye sorarsanız bizim elli kişi dolmuş. Birazcık geç kaldım. O yüzden on yedi burada klanında baskın yapıyorum. Yoksa bizde iki tane büyü açıktı. Yani iki tane şifa ya da iki öfke alınabiliyordu. Bizim ordu kampımızın alanı da daha fazlaydı. Şimdi kafanızdaki soru işaretler bunlar kalmasın. Evet, orduyu binici olarak ayarladım. Üst taraftan başlangıç yapacağım. Şu taraftan bir cehennemleri alarak bir başlayalım istiyorum. Birazcık binici gönderdim. Şuradan barbarımızı atalım. Üst tarafta direkt cehenneme bir tane şöyle hemen yıldırım patlattım. Oradaki aktifliği yitirdik. Hemen arkadan biraz daha destek atıyorum. Evet, arka taraftaki tekli cehennem için yıldırım kullanmayacağım. Niye diye sorarsanız zaten tekli cehennem biniciler milyon tane olduğu için çok da problem yaratmıyor. Şöyle koşu yoluna doğru bir şifa atalım. Diğer yıldırımı başka bir noktada kullanırız. Şuradaki füzeye ve yanındaki mızrak atarı atıyorum. Bakın biniciler kaçın abi, gözünüzü seveyim kaçın. Şu füze var ya mahveder sizleri. Bak ne dedim. Ne dedim. Delireceğim, bütün biniciler anında öldü ya. yüzde yirmi beşle başlangıç oldu. Şimdi şu tarafa direkt füzeye e, hedef alacak bir şekilde saldırı yapalım.
Teslim oluyorum. Bir tane barbar duvara kaldı. Beklemeyeceğim. Yine güzel. iki bin seksen altın almışız. Hemen tekrardan aynı köye saldırı yapacağım. Ama bu sefer farklı bir kombinasyonla da alacağım. Şöyle basalım abi. Pekka basalım olmadı. Pekka ile saldırı yapalım. Hiç saldırı yapmadık Pekka ile. Nasılmış? Neymiş? dört tane Pekka bastım. Arkasına da süper büyücüleri yapıştırdım abi. Kaydet dedim. Saldırı butonuna da basıyorum. dört tane Pekka'dan güzel verim bekliyorum ama inşallah alırız. Şimdi füzeye uzak noktadan şöylemesine girelim. bir Pekka, iki Pekka, üç Pekka, dört Pekka'yı da buradan attım vallahi. <laughs> Arkasına süper büyücüleri yasladım. Süper büyücüler mızrak atarların birazcık hedefi altında. Ee, şurayı tekrar yıldırımlayacağım ya. Zaten cehennem kulesi kalmadı. Bakın beni linçlemeyiniz. Okey. Şöyle bir şifa attım. Süper büyücüler hayatta kalsın. Canları bayağı azalmıştı. Ee, savunmalar da dağınık ilerlediği için Pekka'lar önden gidiyor. Eyvallah da süper büyücüler de çok saçma sapan noktalara gitti. En azından bomba kulesini aldık. Burada bir füze daha var. Şu füzeyi en azından Pekka'larımız temizlerse sonraki etapta işimiz biraz daha kolaylaşacaktır. Düşüncem o yönde ama şu arkada atölye midir nedir? Ona benzeyen bir şey kaldı. Bu arada Pekka'lar da güzel hasar bıraktılar. Bayağı savunma indirdiler sağ olsunlar. Şifayı birazcık erken kullanmışız. Birazcık buralara saklayabilseydik güzel olurdu ama sıkıntı yok abi. İki savunma da aldık. Onu da aldık. Eyvallah. Şunu alabileceğiz mi? Onun adı neydi ya? Top arabası mıydı? Vırrık mıydı? Cırrık mıydı bilmiyorum. Bir iki bin yüz elli daha aldık. yüzde elli yedi. Şimdi iki savaşımız var canlarım. Buradan bir tane üçlük çıkartırız diye düşünüyorum. İki saldırıyı tamamladıktan sonra köyde bir şey kalmadı çünkü. Ee, Pekka'ları da denedik. Ne yapalım abi? Bu sefer bir daha değişiklik yapalım. Pekka'larımızı iptal edelim. Büyücüleri de sildim. Yıldırımları da sildim. Evet, kuşatma makinesi alalım. Buyurun, iki tane kuşatmalı girelim bir de. Şifamızı alalım. Şöyle yıldırımlarımızı alalım. Ekmeğimize bakalım. Evet canlar. Bu sefer direkt denizden gireceğim. Şöyle bir, şöyle iki. Hatta onu da atalım ki şifa kullanacağız. Şifa önemli. Hava savunma açısından arkada çok bir şey yok. Şurada hızlı roket atarlar var. Füze sıkıyor eyvallah. Birazcık şifayı bekleteceğim abi. Canları birazcık şu tarafta mokoko olacağız gibi. O yüzden biraz daha iç noktada basmamız mantıklı olur diye düşünüyorum. Hatta şu an basmamıza gerek bile yok. Şu füze inerse ama yok yok. Şu kuşatma yandaki bir tanesinin canı bayağı azaldı. Attım abi koşu yoluna doğru. Burada savunmalara sıkarken bir yandan canını doldursun abi. Kıymetlimiz sonuçta o bizim değil mi? Zımbırtı diyorduk biz buna. Hava gemisi miydi bu? Gerçek adı galiba hava gemisiydi. Tam hatırlamamakla birlikte yine bayağı bir savunma indirdik. Güzel. Tam şurayı yıldırımlayacağım. Şuradaki savunma iner belki dedim de inmedi be.
Olsun. Üst tarafta savunmalarımız var. Abi normalde dağ golemine bayılıyorum. O efektlerine bayılıyorum. Şöyle çift yumruk bam diye vuruyor ya. Çok seviyorum abi. Görüntüsü, hasarı süper. Ama abi nefret ediyorum ya. Haritada bir noktadan bir noktaya gitmesi beni acı çektiriyor. Yani sizlerin de mutlaka acı çektiğini düşünüyorum. Abi atıyorum şuradan dağ golemi, otur izle. Hani kendim telefondan falan saldırırken eyvallah kullanırım ama videoda çok da kullanacak bir birim değil yani. Sizleri sıkmak istemiyorum canlarım. Yoksa kullanırız yani. Bu arada galiba köyü üçledik. Süreden falan patlamazsak. Üst tarafta ezici kaldı. Hızlı roket atarlar. İki de mızrak atar. Abi şurada bir tane ev kalmış ya. Of. Of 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 of. Bunlar da yavaş, bakmayın. Bunlar da çok hızlı değil yani. Şimdi bir tanesi patlamak üzere. Soldakinin canı bayağı iyi. Keşke ikisinin de canı yarım yarım olsaydı da güzel olurdu. Neyse, iskeletler belediyeyi alıyor. İskeletler belediye ile uğraşırken bizim zımbırtı eziciyi alırsa iskeletler hayatta kalır. Ama sanki alamayacaklar gibi. İskeletler ölmeyin ölmeyin. Az daha dayanın lan. Az daha, vallahi yaşadılar. Güzel. Şimdi iskeletler siz eve doğru yönelin canlarım. Yukarı değil aşağıya gitmeniz gerekiyordu. Zımbırtı zaten orayı alıyor bakın. Siz yerden hızlı koşan e, iskeletlersiniz. Kemik yığınlarsınız. Gidin abi ya. otuz saniyemiz kaldı. Süre yetmeyecek muhtemelen. Ama güzel altın kastık bu arada. Evet. İskeletlerimiz devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Yok, yetmeyecek. Abi yetmiş beş tane başkent altın içinde saldırı yapmak istemiyorum ya. Of, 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 of. Ben burada bonus aldım mı onu da hatırlamıyorum ki ya. Bir bakalım, bonus aldıysak buraya bir daha dalmayayım abi. altmış tane kaldı. Çıktım. Eyvallah çıktım. Bir bakalım kaç saldırı yapmışız. üç bin seksen beş altın aldık ya, çok güzel. Şöyle bir bakalım. Ee, saldırı hatta şuradan bakacağız. Aşağıya indik. Neredeyiz abi? Evet, maalesef varmış savaş hakkımız. Şuradaki yüzde doksan yediyi de getirmiştik. iki yüz kırk beş varmış, bari buraya da alalım. Ama şu askerleri biraz daha hızlı. Binicilerimizi seçelim, bekletmeyelim. Başkent ordusunu tamamlamak istemiyorum belki. Sana ne? on birim eksik de almak istiyorum yani. Onu da daldırtmadı bize he. Abi gönder, hadi gönder, gözünü seveyim ya. Bekleme yapma ya. Bekleme yapma. Yolladık, tamam. İyi bari daha deminkinden daha fazla en azından şey almış olduk. <laughs> Başkent altını. Evet, haritamıza tekrardan dönüyoruz canlar. Bir saldırımız daha var. Barbar kampında yüzde yetmiş ikilik bir yıkım var. yüzde yüz yapar mıyız?
Şu füzeyi alırsak yaparız. Abi girme gözünü seveyim, ben girecektim ya. İnşaatçının atölyesine dalacağım. Tamam, orası da varmış. Şimdi dış tarafı şuraları okçularla alırız. Alttan gireceğiz. Okçu okçu yığarız. Abi şu dev top da büyük sıkıyor. Heh. Hadi buraya da dağ golemiyle girelim. Gönlü kalmasın garibanın. Ben olmadan da aldınız demesin ya. Şöyle arkaya da okçu aldım full. Şifa alıyorum abi. Saldır butonuna bastım. Yani bu dağ goleminin arkasına başka ne alırsam al bir boka yaramıyor, öyle söyleyeyim. Şuradan attık abi. Şöyle okçuları da gönderdim. Dış tarafı evleri onlar temizlesin. Yıldırımlarımızı şuraya atalım abi. Burada cehennem kulesi yok. Güzel. Arkadan okçu atacağım. Bak dağ golemine bak. Okçular gitti, öldü. Mezarları kazıldı. Okçuları gömdük, ettik, duasını ettik. Dağ golemi hala piyasada yok. Daha gelemedi bak bak. Bundan bahsediyorum işte. Yani daha demin bahsetmiş olduğum konu tamamen buydu. Yani okçuların ruhuna El Fatiha diyoruz. Sen hala gelemedin birader ya. Arkadan bir okçu grubu da attım. Ah, okçu attık. Bunlar da <laughs> bombaya öldü. Abi şifa attım. Bütün savunmalar araya aldı. Ne kadar altın alırız bilmiyorum ama çok bir şey alacağımızı sanmıyorum. Mızrak atar da büyük sıkıyor. Yani ağır savunmalar araya aldı, gıdıklıyorlar bizim dağ golemini. Yani şu güncelleme gelmişti ya. Savunmaların falan hasarı arttı. Keşke dağ goleminde biraz hareket hızını arttırsaydınız ya. Yani gerçekten deli ediyor, insanı deli ediyor. Taşların patlasın, oradan da bir bok olmasın. Topu bile yıkamasın değil mi? Taşların. Ne kadar aldık? Çok komik abi. sekiz yüz altmış beş aldık. Neyse. Yine güzel ganimet aldık. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Bir iki saldırı daha atalım. Sonra hemen başkentte yükseltmelerimize geçelim. Evet, saldırılarımıza buradan da devam edeceğiz. Şimdi inşaatçının atölyesiyle başlangıç yapalım. Ee, ordumuzu ne yapalım? Birisi saldırdı bu arada. Mikail saldırdı. Ee, bir binici yiyebilir aslında da şuradaki büyük top beni korkutuyor açıkçası. Yine de binici deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle arkadan e, bir grupta okçu basalım. Hatta iki grup okçu basalım. Her şeyimiz hazır. Direkt saldırıya geçiyorum. Şimdi şuradan iki tane, hatta biraz daha binici attım. Şuradaki öfkeli grubun içine binici atmak istedim abi. Tesla'ya gittiler ya. Yapmayın, gözünüzün yağını çapağını yiyeyim ya. Abi öbür tarafı dolaşıyorlar. Bak dev top acı çektiriyor burada bizim binicilere. Hayatta kalırlar mı denedim var ya. Biraz geç oldu ama inşallah güç olmaz. Güç olmasın bari topu alın abi ya. Aldık galiba, onu aldık. Okey. Şuradan bir okçu grubu attım. Üst tarafta biniciler devam ediyor ama onlara şifa yok. Yani şurada harcadık. Anam anam top inmemiş.
Yukarıda bir tane de mayına oturduk abi. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Bir saldırı daha yapacağım. O zaman üçleriz artık. Ee, yani şifayı arka taraftaki şu binici grubuna saklayacaktım. Acele ettik. Şuradan içeri girdik ettik dedik. Attım abi direkt ya. Aman. Fitil olacağım valla. Başkenti çok seviyorum. Saldırılar muazzam, eğlenceli, keyifli ama bazı savunmalar tek atınca var ya kuduruyorum. Okçuları saldım, sinirden saldım. Aga. Şimdi şuraya tekrardan dalıyorum arkadaşlar. Şurayı bir üçleyelim. Seri bir şekilde üçleyelim. Bekleme yapmayalım. Şöyle karışık attım arkadaşlar. Ee, şifamı buradan attım tekrardan. Şuraya da yıldırımları dayadım. Topu indirdik. Zaten savunma kalmadı doğru düzgün. Biniciler orayı temizlerken arka taraftan da aynı eş zamanlı bu sefer okçuları saldım. Yani şurada bir bomba bomba çıkar da bütün biniciler ölürse sıkıntıya düşeriz ama sanmıyorum. Milyon tane binici var. Her türlü üçledik. Kaçarı yok arkadaşlar. Bu saldırıdan sonra muhtemelen direkt köyün başkentine saldırıya geçeceğiz. Buradaki altınlarımızı da toplayalım. Çünkü başkentimizi dokuza basmak için bina yükseltmeleri bizim için önemli. Evet, saldırımız tamamlandı. bin sekiz yüz kırk aldık. Şimdi işin sıkıntı noktası başkent zirvesine giriş yapacağız. Burada da bayağı sıkıntılı bir pozisyon gözüküyor. Alt taraftan da alacağız. Yani süper ejder deneyeceğim arkadaşlar. Onun dışındaki orduların pek etkili olacağını düşünmüyorum. Ee, öfkeli de alacağım. Şifanın pek süper ejderlere etkisi olduğunu düşünmüyorum. Orduyu tamamla demiş. İnatla beni komple orduyla saldırtacak. Zaten biz onun amacındayız da olmuyorsa da zorlama yani. Şöyle dış taraftaki evleri yıkarak başlayalım. Zaten ilk etabımız evlerin yıkımı olacak. Şöyle dış tarafa kayması için gönderiyorum. Öfkem elimde, beklemekteyim. Şurada öfkemi attım abi. Yıldırımları da cehennem kulesine şurada patlattım. Evet, birinci hasarı engelledim. Fark ettiyseniz tepesinde bir zımbırtı oldu. Onu hemen durdurdum. Etrafı açtık birazcık ama yani bu köyü benim kalan saldırılarla üçlemem imkansız gibi bir şey. Yani benim düşüncem o yönde. Dış taraftaki evleri almaya devam ediyoruz. Belediye binası çok büyük hasar bırakıyor. Yine de biz biriktirebildiğimiz kadar altınımızı biriktirelim. En azından şu süper ejderler dış taraftaki evleri yıkarsa buradan güzel altın toplamış oluruz. Evlerden de çok fazla altın gelmiyor. otuz otuz geliyor ama olsundu. Şimdi şunu düşünüyorum. Binicileri şuradan salsak belediye alabilir miyim? Şunların menzili ama çok yüksek. Yani muhtemelen bizi imkansıza sokar. Ee, bir parti daha süper ejder atıp sonrasında daha golemi atmak da mantıklı olabilir belediye binasını almak adına. Yani denenir. Denenmez değil. bin dört yüz otuz altın aldık. Tekrar süper ejderle gireceğim. Tekrar saldırı butonuna basıyorum.
Evet. Öfkemiz var hazır. Şöyle tekrar gönderdim. Yıldırım döndü. Şurada attık abi. Okey. Hemen bir öfke daha patlatıyorum. Süper ejder indi. Arka tarafı yıldırımladım. Şimdi orada bayağı bir hava bombaları var. Özellikle süper ejderler ana köyde nasıl sağa sola kaymakta ustaysa burada da aynı şekilde. Yani öfke atıyorum, öfkenin içinden kaçıyor lavuklar. O derece. Beni var ya fitil ediyorlar bazen. Burada da fitil ediyorlar. Kaçıyorlar abi. Belediyenin canı az kaldı. Bir süper ejder darbesine de alabilirim. Bir dağ golemi darbesine de alabilirim. Açıkçası şöyle bir gözcülük yapalım. Duruma göre dalalım. Şurada hava bombası var. Roket atarlar var. Sanki dağ golemiyle girmek daha mantıklı. Bana öyle geldi abi. Dağ golemi gireceğim. Şöyle peşine de ne basalım abi? Dev basalım, tanklasınlar en azından. Öfke içeride var. Biz de şifa basalım. Tek korkum dağ goleminin sağ sola gitmesi. Heh, menzil açılmış, güzel. Şuradan saldık. Peşine devleri atsak ölürler. Direkt ölürler abi. Tamam, belediyeyi alacağız. Hatta şu an şifayı birazcık bekletiyorum. Şu büyük top da bayağı sıkıyor. Belediye patlasın. Patla patla patla, güzel. Şimdi şurada bir şifamı atıyorum. Devlerimi de göndereceğim abi. Şöyle öfkenin içerisinde arka tarafa attık. Güzel hasar bıraktık. Şurayı da yıldırımladım hemen. Devler haydi. Haydi çocuklar, dağ golemiyle birlikte. Bak dağ golemi şifanın içindesin. Git büyük topa sık ya. Niye şifanın içinden çıkıp sol tarafa kayıyorsun? Yani bu arada ayaküstü başkente de büyük hasar bıraktık arkadaşlar. Gerçekten büyük hasar bıraktık. Bizden sonra saldıran muhtemelen üçler. Şu mancını da alırsak köyde bir şey kalmayacak. Yani gerçekten mancını indirirsek muazzam olur. İndirdik, onu da indirdik. Hala da indirmeye devam ediyoruz. Devimiz de hayatta. Ama bir sonraki saldırıda dağ golemi girmeyeceğim. Aslında girsek dağ golemi üçler ama süreden bizi sıkıntıya düşürür. Hava savunmasını da aldık. Yani bir yandan binici giresim var ama binici için şuradaki büyük top beni korkutuyor. Direkt burayı şifalasam biniciler arka tarafta hayatta kalmayabilir. Öyle de bir problem var. Ama denemeye de değer aslında var ya. üç bin iki yüz altmış güzel aldık. Güzel. Abi buraya kadar dağ golemiyle geldik. Kapanışı da o zaman dağ golemiyle yapalım diyorum. Ee, şimdi şuradan devlerimi attım arkadaşlar. Dağ golemini de şuradan atıyorum. Aa, aslında var ya bir tane okçu grubu alsaydık şu dış taraftaki evleri yıkardık.
Nasıl aklımdan kaçtı ya? Of. Neyse, yıldırımları şuraya attım. Şifamız var. Devleri de hayatta tutalım ya. Devlerden de güzel hasar geliyor. Dağ golemi zaten orada kolay kolay ölmez. O bir buçuk saat evleri yıkacak. Şifaya da gerek yok ona. Devler en azından kenarda köşede savunmaları indirirken e, iş yapıyorlar. Yükseltebildiğimiz kadar altınımızı yükselteceğiz. Olmadı yarıda çıkarız. Birisi tamamlar arkadaşlar. Zaten bu bizim son saldırımızdı. Bir saldırıda da yüzde yüzümüzü aldığımız için bonusla geldi. Bu arada şifayı o kadar güzel içinde tuttuk ki yani güzel atmışız. Devler de çok şükür içinde kaldı. Devler savunmaları imha ediyor. Dağ golemi de dış taraftan evleri imha ediyor. Ben de arkama yaslandım. Sizler gibi izliyorum. Atabileceğim bir büyü yok. Basabileceğim bir özellik yok. Beklemekten başka çare yok. Evet. Haydi dağ golemi. Haydi dağ golemi. Bitir bu işlemi. Abi bir dakika kırk saniye. Uyuyakalacağım ha. <laughs> Vallahi uyuyakalacağım. Artık neyse ya. Buradan gelecek e, altını da bağışlayacağız. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum. Köyü de üçlememiz imkansız yani. Süremiz yetmeyecek. Tamam, burayı biz keseriz. Biz direkt yükseltmelere geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi klanımızın başkentine bir geçiş yapalım. Belediye binası dokuz olmak için ne gerekiyor? Şu an sekizinci seviyedeyiz. Belediye binası dokuza ulaşmak için tam tamına yüz otuz iki tane bina veya tuzağın açılması gerekiyormuş. Evet, biz elimizden geldiğince üç dört tane hesabımızdan bağışımızı atacağız. Neler kalmış abi? Şu an yükseltmelerimiz var. Hatta haritaya dönelim. Şuradan bakalım. Daha kıyak olacaktır. Ee, baskından bir çıkalım artık, çıkalım yani, değil mi? Evet, baktığımızda burada e, bazı yükseltmeler var. E, bizim ekip bayağı maşallah yükseltme yapıyor. Golem Hoca ile bir bakışlamak istiyorum. Yani ne kadar ufak tefek şey basarsak bizim için o kadar avantaj, daha fazla bina demek. Harabeleri bitirsem aslında çok güzel olur. Yeni şeyler geliyor. Ee, ama onu yükselttiğimizde bina yerine geçmiyor. Öyle bir problem var. Ee, belediye dokuza atmak için de bilirsiniz ki savunma yükseltmek lazım. Bina yükseltmek lazım. Onarmalar sayılmıyor. Haberiniz olsun. Şimdi yirmi üç binlik bir roket balon kışlası var. Hiç gerek yok abi. Şöyle beş altı binlik bir şey. Abi mayın bile dokuz bin olmuş, gözünüzü seveyim ya. Yani mayını basacağıma şuradan bir tane top basarım ben. Öyle söyleyeyim. Top üçüncü seviyeye şöyle katkıda bulunalım. Bir savunma yükselttik. Onun dışında kalan üç bin küsürü de balonla gününden bir tane daha topa basarak veriyorum. Tamam. Diğer hesabımıza şimdi geçelim. Oradaki altınımızı da harcayalım.
Evet, on altı binlik bir başkent altınımız var. Balonla gününde kalmıştık. Şimdi burada iki tane savunma var arkadaşlar. Bunları yükselteceğiz. Ee, bir de burada güzel mega mayın varmış. Onu da tamamlarız abi. Şimdi hızlı roket atarla başlayalım. iki bin seksen altın verip buradaki savunmayı bir tamamlıyorum. Sonrasında topun yükseltmesini yapıyorum. altı bin altı yüz yetmiş üç, yedi bin iki yüz kırk beş kaldı. Şuna da basabilirim. Başka bir şeye de basabilirim. Ee, burada birazcık çok mu takıldık? Onu da düşünüyorum. Şöyle yapalım. Ee, buradan bir destek atalım. beş bin dokuz yüz. Ee, bu bitmedi. Bitti mi lan? Bitmiş. <laughs> Bitmiş. Elimizde bin üç yüz kırk beş kalmış. Tamam. Artık balonla gününden bir çıkalım abi. Abi baskın sal bizi bir ya. Gözünü seveyim. Heh. İnşaatçının atölyesine geçtim. Buradaki durum neymiş? Buradan da bir yükseltme yapalım. E, çünkü başka bir hesabımıza geçeceğiz. Orada da güzel, e, ganimetimiz var. Şimdi agalar burada çok da bir şey yokmuş ya. Çoklu havan basalım bari. E, buradaki çoklu havanlara destek atalım. Diğer hesabımıza geçelim. Sonuncu hesaptan destek atalım. Sonra da toplamda kaç inşaatçımız kalmış ona bakalım. Vallahi burada altın doldu taştı. Hemen altın atölyesine giriyorum. Abi yirmi beş bine ulaşmışız. Ekstra bonusu da şu an alamıyorum. Yeterli yer yok. Hemen geçelim başkentimize. Geçtik abi başkente. Şu baskın var ya, sıktın artık ya. Niye buraya giriyorsun abi? Girmek istesem girerim zaten. Abi inşaatçının atölyesi vardı. Bir ejder kayalıklarına bir bakalım. Ee, bir şeyler diyor. Okey, okey. Şu an yükseltmek istemiyorum. otuz bini buraya bağlamak istemiyorum. Cehennem Kulesi. Bu ne diyor abi? Harap olmuş. Onarırsak ne çıkıyor? Yok abi, görselle de işimiz yok. Harabe sütunla. Şimdi canlarım, buradan bir tane top yükseltelim. Haydi on binlik. Yükselttik abi. Daha deminkinden birazcık, e, şey kalmıştı. Şuraya gelelim. Aslında buz büyüsü de yükseltilse çok güzel olur. Elimde de varmış ha. Buraya verilir abi. Buz büyüsünün seviyesini yükselttim. Okey. Bu da iş yaptı. Şurada bir havan var. Onun da yükseltmesine destek attım. Şimdi geri dönüyorum. Şuradan altın alırsak ne kadar almış olacağız? Bir bok da almış olmayacağız. beş yüz elliymiş. Tamam, buradaki biriksin ya. Hatta şuradan bir destek atalım. İnşaatçı üstünde var mı ganimet diye baktım. Yokmuş. Kara iksirle basabiliyoruz. İksirle, altınla. Altınla bir basalım.
İksirle bir basalım. Kara iksirle bir basalım. Son olarak basmayalım. O da elimizde kalsın. Bir şeyler yükseltiriz arkadaşlar. Haydi artık videomuzun da sonuna gelelim. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın demeden önce bekleyin bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Unuttuk abi. Kaç binamız kaldı onu söyleyecektik. Şöyle bir bakalım, yüz otuz iki idi. yüz yirmi altıya düşürmüşüz. En azından altı bina bizden gelmiş. Herkes böyle altı altı patlatsa zaten yaklaşık bir iki üç gün sonra iyice binaları tamamlamış oluruz diye düşünüyorum. Ligden sonra dokuzuncu belediye oluruz diye tahmin ediyorum. İnşallah oluruz arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.